Başkan günaydın. Abi saat altı. Şişeleri de alalım da biz. Tekrar gidip gelmeyelim su doldurmak için. Ah. Bugün erken uyandım. Neden? Çünkü adamım ben. Aferin Tefo. Sağ ol. <laughs> Salak. Abi şimdi ufaktan bir toparlanacağım. Dışarıdaki eşyaları çantalara yerleştirelim. Biz toparlanana kadar da bir ateş başlatıp su kaynatalım. Termosa dolduralım. Yol boyunca giderken çay kahve içeriz. Çıkmadan da bir çay içelim. Toparlanalım, çıkalım ufak ufak. Burayı toparlamam lazım ya. Çok dağıtıyorum kendimi, çok. Başkan saat yedi buçuk. Tencereye suyu kaynattım, termosa doldurdum. Bisikletimiz, her şeyimiz hazır. Dışarıda sadece çayım, şekerim ve tencere kaldı. Kendime de bir çay aldım.
Şu çayı içelim. Çayı içtikten sonra da kalan malzemeleri atalım makineye. Yol yapalım bugün. Bugün bayram sabahı gibi reis. Çok heyecanlıyım. Kaç gündür hastayız. Yaptığımız yoldan keyif almıyoruz. Birkaç gündür de hastalıktan dolayı burada yatıyoruz. Tura yeni başlamış gibiyim bugün. Hadi çay içelim çıkalım sonra. Ha! Yola başladık başkan. Dümdüz devam ediyoruz. Hiç haritaya falan da bakmadım ben. Hayırlısı. Konya'nın e, ya Hüyükkuyu ya da Kuyu Hüyük köyünden çıktık. Ne yaparız, ne kadar gideriz bilmiyorum. Yine bildiğiniz gibi doğaçlama takılıyoruz. Devam ki. Şöyle bir durum var. Konya'nın il tabelasını nereden baksanız bir otuz beş kırk kilometre falan geride geçtik. Konya il sınırı diye o e, gösteren tabelayı. Ama hala Konya'dayız. Bundan sonra bir tane ilçe var, onu biliyorum. Ee, Cihanbeyli'ydi sanırım, emin değilim. Orası da ilçe, orası da Konya'ya bağlı. Telefonum çalıyor. Az sonra görüşürüz. Evet, kısa bir telefon görüşmesinden sonra tekrar aranızdayım. Reis, şimdi şeye de baktım. Ee, yoldaki tırmanışa falan da baktım. Buradan sonra önümüzde örümcek ağı mısın sen? Buradan sonra önümüzde Cihanbeyli diye bir Konya'nın ilçesi var. yirmi iki kilometre uzaklıktayız oraya. Ondan sonra da yine Konya'ya bağlı Kulu ilçesi var. Cihanbeyli ilçesi yirmi iki kilometre. Kulu da aşağı yukarı seksen iki seksen üç kilometre falan. Ne yaparız, nerede kalırız bilmiyorum. Ama Cihanbeyli'den bir alışveriş yapmamız gerekiyor. Çünkü hiç erzağımız yok. Toplamda da yüzde üç, yüzde dörtlerde bir tırmanışımız var. Devamlı inişli çıkışlı bir yol. En yüksek tırmanışımız yüzde üç, yüzde dört. Uzunluğu da taş çatlasın. Hani bir beş yüz metre çıkacağız. Sonra tekrar ineceğiz. Bir kilometre çıkacağız. İneceğiz. Hani böyle inli çıklı. Bir kilometrelik, iki kilometrelik falan in çıklar. Eğer Cihanbeyli'den sonra Kulu'ya doğru devam edersek Kulu'nun hemen gerisinde bir tırmanış var. Orası da yine dediğim gibi yüzde dörtleri falan buluyor. Ama orası kesintisiz bir tırmanış. Eğer devam etmeye karar verirsek ona bakarız. Kaç kilometre olduğuna. Eğer devam etmeyip de yol üstünde bir yerde kalırsak da onu yarınki videoda söyleriz. Öyle başkan, devam ediyoruz. Bildiğiniz Konya, Konya, Konya ne geri zekalı, Konya. <laughs> Reis dümdüz ova, hiçbir şey yok. Öyle dikili ağaç bile yok. Şöyle gördüğünüz gibi bir iki tane ağaç var. Onun haricinde ağaç mağaç hiçbir şey yok. Abi saat dokuz. Şuradaki ağaç gölgesine geçeceğim. Yol kenarında hiç gölge yok başkan. Ah. Allah. Yokuş çıktım bayağı bir sert. Sert dediğim yüzde üç, yüzde dörtlerde. Ben detaylı bakmamıştım da üç yüz beş yüz metre, bir kilometre falan diyordum. Burası işte bir iki bin iki yüz metrelik falandı uzunluğu. Birazcık dinlenelim şurada, sonra devam edelim. Karnım aç ya, kahvaltı yapmam lazım. Şeye de aşağı yukarı bir on beş on altı kilometre falan kaldı. Sanırım, bakalım. O kadar kalmaması, daha az kalması lazım ama önümüzdeki ilçeye bakıyoruz.
on dört kilometre kalmış. Bir saatte sekiz kilometre falan gelmişiz işte. sekiz on geçe falan yola çıkmıştık biz. dokuza beş var şu anda saat. Ee, on beş kırk beş dakikada sekiz kilometre gelmişiz. Hayırlısı. İnşallah tatlıdır ya. Armut buldum. Ha, elmaymış ve çok küçük. E, sanırım çok ekşi. Çok ekşi bu ya. Çok acıktım reis ya. Devam. Rampa tırmanıyoruz. Saat ona yedi var ve Cihanbeyli'deyiz reis. Şimdi yol üstünde bakalım da bir çorbacı bulursak çorba içelim ya. Dizlerimde ağrı var yine. Bir kelle paça iyi gelir. Devam ediyoruz. Kanka şöyle sanayiye girdim. Arkam sanayi. Sanayinin yemekleri hem lezzetli oluyor hem ucuz oluyor. Ama çorba yok. Bir yerde buldum çorba. Orada da sadece mercimek varmış. Öyle olunca çıktım merkeze doğru devam ediyorum. Eyvallah reis be. Sağ olasın. Adam tırla durdu, yol verdi. Adam ya. Vallahi adam.
Mercimek çorbasına bayılırım ben. Hani turlardan sonra eve dönüşte anamın yaptığı tek yemek bana mercimek çorbasıdır. Hani ilk önce böyle mercimek çorbasını yapar. Ama dizlerimin ağrısından dolayı çorba içesim var. Onun içinde kelle paça, yani içinde ilik suyu olan bir şeyler içmem lazım. Devam ediyoruz. Cihanbeyli merkeze doğru. Çok uğraştım ama buldum en sonunda. Bismillahirrahmanirrahim. Müsaadenizle başkan, bana afiyet olsun. Çorbayı içtim çıkıyordum, dediler abi çay verelim. Çay içiyorum dışarıda. Çorba efsaneydi yalnız. Bir buçuk içtim çorbayı ya, düşün. Bir buçuk çorba içtim ben tek başıma. Çalışan arkadaşlarla da sohbet ettik şimdi birazcık. Müşteri geldi, içeri girdiler. Ya buradayız. Bir çay daha içeceğiz şimdi bunun üstüne. Girmişken Cihanbeyli'yi de dolaşalım şöyle. Hem market arıyorum hem şöyle bir tur atıyorum merkezde. Merhaba abiler, hayırlı işler. Teşekkürler abi. Buralarda bir yerde bir yüz bir görünüyordu ama. Heh, tek karşıda gördüm. Saati on bir yaptık. Erzak alalım da bir yere çadır atalım. Çok sıcak. Çadır dediğim kamp kuracağız yani. Hani çadır kurmayabilirim, kamp yapacağım sadece. Kalacağım, bekleyeceğim sıcağın geçmesini. Oğlum hiçbir şey yok lan. Domates alalım bari. Domates de neyse alayım. Şunu mu alayım, şunu mu alayım? Bu bayağı bir buruşmuş.
Bu da çürümüş. Şunu alalım. Salatalıklar çok kötü. Soğan alalım. Çorba çok fazla geldi ya. At gibi içtim. O yarımı içmemeliydim ama uzun zamandır o çorbayı içmem gerekiyordu, şarttı. Soğuk içecek bir şeyler alsak mı ki diye bakıyorum da. Bu tahin pekmezin hazır karışığı oluyordu. Onlardan var mı? Evet, bu. İkisinin farkı neymiş? Fındık türevi. O da fındık türevi. Tam marka farkı sadece.
Evet. Biri Hun'un normal
Aynen, tamam anladım. Ben de aynı şişede kapta olunca dedim acaba şeyde de mi farklılık var?
Yok, aynıymış, sadece marka.
Tamamdır. Tahin pekmez, tahin pekmez diyordunuz, aldım sonunda. Bir şey daha alacaktım da ne alacağımı unuttum. Onun için dolaşıp duruyorum at gibi. Teşekkür ederim.
Buralar sıcak olur ama.
İşte artık molaya geçiyorum. Memnun oldum. Görüşmek üzere. Oh, çıkıyoruz. Alışverişi yaptım, bitirdim. Ama hava çok sıcak. Kasiyer arkadaşım da söylediği gibi bir yerlere atmamız lazım kendimizi. Merkezden çıkalım. Sonra yatış. Gel abi. Ana. Çok oyalanmayayım. En yakın yüz bire gideyim dedim. Oh, yüz birden çıktıktan sonra avel gibi haritaya bakmadım. İçgüdülerime güvenerek yola devam ettim dedim. Ha buradan ha buradan çıkarız şimdi bir yerden yola diye.
Bütün Cihanbeyli'yi baştan sona gezdik. Ta gerizekalı gibi gidip Cihanbeyli'nin en başına, sanayi, sanayinin oraya kadar gitmişim. Şimdi o yoldan geri geliyorum. Çok aptalım ya. Neyse birazcık meyve suyu içeceğim. Meyve suyu aldım. Aldığımı da unuttum. İnşallah ısınmamıştır. Oo, hala çok soğuk. Elhamdülillah yarabbim, çok şükür. Biraz mola verip sonra devam edeceğiz reis. Kendime bir de şöyle tehlikeli madde kutusu aldım. Ah. Abi saat on bir kırk, kendimi aporta alıyorum. Yolumuz hemen şurada. Ama hava çok sıcak. Yanıyor ortalık cayır cayır. Onun için hava serinleyene kadar buradayım. Böyle bir yerdeyim. Ah. Çimenler bile yanıyor. Lan suyu açtılar oğlum ya. Hays. Vay arkadaş ya. Kaç defa kaç ıslanmadan. Vay arkadaş ya. Panel orada kaldı. Ulan öğlen sıcağında çim mi sulanır? Ah! Bak keyfimiz bu kadar sürdü işte. Saat on bir kırk bir. iki üç dakika falan oldu benim oraya gelip de çimene uzanalı. Ha arkadaş ya.
Şu karşıda da park var. Oraya mı geçsek acaba? Öyle oraya atlayabiliriz aslında. Ama hakikaten çok sıcak hava. Yakıyor şu anda. Karşıya atlayacağım. Paneli şöyle duvar dibine attım. Ben de buraya uzanacağım. Hay arkadaş ya. Saat bire yirmi var reis. Çıkıyorum ya, sıkıldım. Çok sıcak. Gölge de çok sıcak ama yapacak bir şey yok. Bak şu karşıda çeşme vardı. Aç. Suyu da soğuk. Soğuk sularımızı doldurduk. Gidiyoruz. Hadi bismillah. Paneli unuttum. Arkadaş ya. Döküle saçıla gidiyoruz yemin ediyorum ya.